otuz bir Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki. Berberçamı Tepesi, Kütahya. Büyük Taarruz'un altıncı günüdür. Başkomutan Mustafa Kemal, cephenin en ön hattında Yunan ordularının tükenişini izlemektedir. Birden gözleri Berberçamı Tepesi'nde durur. Bedeninin büyük kısmı toprak altında kalmış bir Mehmetçiğin Türk sancağını dimdik tutan elini görür. Gördüğü elin, bir milletin kurtuluş ve yeniden var olma azminin elleri olduğunu bilir ve unutulsun istemez. Şehit Sancaktar Mehmetçiğin künyesini, kimliğini aratır ama bulunamaz. Mustafa Kemal, zaferin bedelini de milletin azmini de unutmaz ve iki yıl sonra otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi dörtte Şehit Sancaktar Mehmetçiğin anıtının temelini törenle atar. Bu büyük zaferin nasıl ve ne pahasına kazanıldığı unutulmasın diye. Başkomutan çok iyi bilir ki son dört yıl Türk milletinin yeniden doğuş için dişiyle tırnağıyla kazandığı topyekün bir savaştır.
Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır.
Sakarya Meydan Muharebesi Türk ordusunun zaferiyle sonuçlanır. Yunan ordusu Sakarya Nehri'nin batısına Eskişehir-Afyon hattına çekilir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde muhalif vekillerden gelen niye saldırıp düşmanı yok etmiyoruz itirazlarını Mustafa Kemal şöyle yanıtlar.
Ordumuzun kararı taarruzdur. Fakat bu taarruzu tehir ediyoruz. Sebebi hazırlığımızı tamamen bitirmeye biraz daha zaman lazımdır.
Bu erteleme aslında üç büyük gücün hazırlanması için yapılır. Millet, meclis ve ordu. Öncelikle cephe yükünü azaltmak için olağanüstü bir diplomasi savaşı yürütülür. İtilaf devletleri, Rusya'da Bolşeviklere karşı Çar yanlısı Beyaz Ordu'yu destekler. Türkiye'de doğal olarak ilk diplomatik ilişkiyi Sovyet Rusya ile kurar. Önce Moskova Antlaşması, ardından da Kars Antlaşması imzalanarak Doğu sınırları güvence altına alınır. Böylece hem Rusya'dan silah ve para yardımı alınır, hem de Kazım Karabekir Paşa komutasındaki birliklerin bir kısmı Batı cephesine kaydırılır. Müttefikleri tarafından aldatıldıklarını düşünen İtalyanlarsa kapitülasyon ve imtiyaz talepleri Ankara hükümeti tarafından reddedilince İkinci İnönü Zaferi'nin ardından işgal bölgelerinden çekilir. Güneyde Fransızlar Kuvayi Milliye tarafından oldukça yıpratılır. Ankara, Fransa'da oluşan savaş karşıtı kamuoyunu ve Almanların yeniden Fransa için tehdit oluşturmasını iyi değerlendirir. Sonuçta Fransa ile yirmi Ekim bin dokuz yüz yirmi bir'de Ankara Antlaşması imzalanır. Artık işgal güçleri bölünmüş, Anadolu'da işgalci olarak İngilizler ve Yunanlar kalmıştır. İngilizlerin Meclis-i Mebusan'ı basarak milletvekillerini Malta'ya sürmesi ve katliama varan şiddet uygulamaları üzerine Mustafa Kemal, başta Rawlinson olmak üzere Anadolu'da bulunan İngiliz askeri mensuplarını savaş esiri olarak tutuklatır. Uzun süren pazarlıklar sonunda İngilizlerin direnci kırılır ve Sakarya Zaferi'nden sonra yirmi üç Ekim'de Ankara'yla tutsakların karşılıklı salıverilmesini içeren protokol imzalanır. Artık Ankara, İngilizler tarafından resmen tanınmaktadır.
Anadolu bir yandan da büyük savaşa hazırlanır. Mustafa Kemal, yorgun ve yoksul Türk milletindeki imanın ve vatan sevgisinin farkındadır. Onlar Çanakkale'de, Medine'de, Kutulamare'de mücadelenin sancağını düşürmeyen bir tarihin çocuklarıdır. Yenilgiyi kabullenenlerin değil, zafere inananların torunlarıdır. Başta komutanlar ve Büyük Millet Meclisi savaşarak kazanma iradesinin sembolü olacaktır. Başkomutan Mustafa Kemal, Genelkurmay Başkanı Fevzi Paşa, Batı Cephesi Komutanı İsmet Paşa, orduyu ve milletin kaderini tesadüflere bırakmayan harekat planını bu inançla hazırlayacaktır. Türk milleti ise son evladına, son lokmasına, son eşyasına ve son nefesine kadar bu savaşa katılarak inanılmaz bir bağımsızlık destanı yazacaktır. Şartlar çetin, imkanlar sınırlıdır. Kurtuluş azimde, inançta, kurtuluş savaştadır. Sakarya Muharebesi'nden önce beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlığa atanan Mustafa Kemal Paşa, ilk iş olarak milli yükümlülükler anlamına gelen Tekalif-i Milliye'yi yayımlatır. Bir tür borçlanma olan bu uygulamayla Türk milleti elindeki silah cephanenin tamamını, giyim kuşam, araç gereç, binek hayvanı ve taşıt gibi mallarınsa yüzde kırkını orduya teslim eder. Türk ordusunun ihtiyaçları o kadar çoktur ki, milletin elinde bulunan gem, yular, urgan, kazma, kürek ve çadır gibi gereçler bile toplanır. Türk halkı silah ve cephane taşınmasında da gece gündüz çalışır. Demirciler, marangozlar, nalbantlar ve terziler ordunun emrinde çalışmak üzere seferber olur. Ancak Anadolu coğrafyasında doğru dürüst yol ve motorlu nakil aracı yoktur. Demir yollarının büyük kısmı Yunanların ve İngilizlerin elindedir. Kıyılarsa İngiliz, Amerikan ve Yunan savaş gemilerinin kontrolü altındadır.
Yunan ordusunda İngilizlerin verdiği dört bin kamyon varken, Türk ordusu ancak insan ve hayvan gücünü kullanarak nakliye sorununu çözer. Kanı, deve, eşek ve at arabalarıyla silahlar cepheye ulaştırılır. Bu imkansızlıklar milletin azmini kıramaz. İnebolu, Samsun, Kars ve Adana'dan Ankara'ya, Ankara'dan da cephelere silah ve mühimmat taşıyan kanı kolları oluşturulur. Bu kanıları çoğu zaman kadınlar, çocuklar, yaşlılar yerine ulaştırır. İstiklal inadı, kurtuluş aşkı yediden yetmişe tüm milletin gönlünde yer bulur. Herkesin dilinde Besmele'den sonra ya istiklal ya ölüm parolası vardır artık. Salgın hastalıklar da önemli sorunlardan biridir. Ankara hükümeti bütün zorluk ve yokluklara rağmen çiçek, kolera ve tifo aşıları üretir. Sıtma tehlikesinden dolayı iki yüz elli kilogram kinin de halka bedava dağıtılır. Sıhhiye depoları oluşturulur. Hastanelerin yatak mevcudunun otuz yedi bin beş yüze çıkartılmasına çalışılır. İstiklal Harbi süresince orduda sadece dokuz yüz elli yedi tabip, iki yüz yirmi dört eczacı ve yirmi altı dişçi görev yapar. Ordunun elinde standart ve birbiriyle uyumlu yeterli silah ve cephane yoktur. Çoğu toplama olmak üzere çeşitli cephelerden kaçırılmış bir teçhizat birikimi vardır. Bir mucize gereklidir. İstanbul'dan kaçırılan imalat-ı harbiye fabrikalarının malzemeleriyle toplara kama, tüfeklere mekanizma yapılır, mühimmat kullanılır hale getirilir. Raylardan kılıç ve kasatura yapan ustalar, işçiler, kadın ve çocuklar bu mucizeyi gerçekleştirirler. Türk süvari birlikleri atlı piyade gibi savaşmaktadır. Ilgın'da açılan süvari talimgahında eğitimden geçirilen bu atlı piyadeler, at üzerinde savaşabilen gerçek süvarilere dönüştürülür. Manevraları Rusya ve Azerbaycan büyükelçileri de izler.
Türk ordusunda bulunan eski toplardaki aşınmalar atış isabet oranlarını düşürmektedir. Toplar yeniden elden geçirilir ve yeni atış cetvelleri oluşturulur. Topçu subaylarının tümü Konya Sille'de eğitime alınır. İstihkam bölüklerinden ikmal nakliye kollarına kadar tüm birlikler ciddi eğitimlerden geçirilir. Hava kuvvetlerimizin güçlendirilmesi için Almanya, Fransa ve İtalya'dan uçaklar satın alınır. Ancak sorunlar bitmez. Almanya'dan alınan uçaklardan sadece ikisi cepheye katılabilir. Fransız ve İtalyanlarsa uçakların makinalı tüfeklerini sökmüşlerdir. Türk havacıları eski Alman uçaklarından alınan makineli tüfekleri bu uçaklara takarak çalıştırmayı başarır. Tüm bu çabalara rağmen Büyük Taarruz başladığında Türk Hava Gücü'nün on, Yunan ordusunun ise elli adet faal uçağı vardır. Ancak Yüzbaşı Fazıl'ın Türk Kartalları bu on uçakla Yunan filolarına göz açtırmaz. Anadolu'da haberleşme hatları da yetersizdir. Bu nedenle Büyük Taarruz'dan önce muharebe hatlarının bulunmadığı geniş arazilerde bu ağlar kurulur ve Ankara'ya bağlanır. Adana, Mersin, Konya, Sarayönü, Ankara, Konya, Aksaray, Kırşehir, Şerefli Koçhisar arasında yeni ağlar oluşturulur. Savaş alanına yakın cephe gerisinde ise Çay Kocatepe, Şuhut Kocatepe, Şuhut Sandıklı arasında yüz altmış kilometrelik yeni hatlar oluşturulur. Halkın da desteğiyle ordu ve meclis bir yandan silah ve cephane ağlarını kurmaya çalışırken, diğer yandan sağlık, lojistik ve haberleşme sorunlarıyla mücadele ederek sadece harp sahasında değil, pek çok alanda hazırlığını yapmıştır. Türk milleti son lokmasını, son evladını, maddi manevi gücünü ordusuna katmış, ya istiklal ya ölüm demekte kurtuluşa inanmaktadır. Mustafa Kemal Paşa'nın on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a ayak bastığı andan itibaren uygulamaya çalıştığı topyekün harp stratejisi meyvelerini vermiştir.
yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikiye gelindiğinde Türk ordusu, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Türk milleti artık savaşa hazırdır. Mustafa Kemal öncülüğünde Türk Komuta Heyeti gerçekçi bir harekat planı yapar. Risk büyüktür. Ama Türk ordusunun azmi de büyüktür. Sahne artık komutanların, askerlerin ve silahlarındır. İzmir'in dağlarında çiçekler açmak üzeredir. Büyük taarruz öncesinde Türk ordusu toplam yedi tümenlik ek bir kuvveti gizlice Kocatepe bloğunun arkasında toplar. Taarruza bir hafta kala Yunanların Ahır Dağı'nı geceleri boş bıraktığı öğrenilmiş ve yirmi beş Ağustos gecesi Türk süvarileri gizlice bu dağları aşarak Yunanların arkasına Çayhisar Kırka hattına inmiştir. O gece tüm birlikler taarruz çıkış hatlarına yaklaşır. Artık tarihin akışını değiştirecek günlere gelinmiştir. yirmi altı Ağustos sabahı Türk ordusu müthiş bir bombardımanla taarruzu başlatır. Türk ordusunun büyük taarruzda yarma noktası olarak belirlediği hat, Tınaztepe, Belentepe ve Kılıçarslan tepeleridir. Öylesine yoğun bir topçu ateşi yapılmıştır ki, Türk askeri Yunan siperlerine girdiğinde canlı sinek bile bulamaz. yirmi yedi Ağustos sabahı Türk ordusu yeniden güçlü bir taarruz başlatır ve yirmi üçüncü Tümen Yunan savunma hattını Çamlıca korusundan yarar. Yunanlar öğleye doğru daha da geriye Sincanlı Ovası'na çekilmek zorunda kalır. Fakat dağılan Yunan birliklerinin birleşerek Bursa Eskişehir yönünde savunma hattı oluşturması ihtimali vardır. Fahrettin Altay'ın Süvari Kolordusu bunu engellemekle görevlendirilir. yirmi sekiz Ağustos sabahı süvari kuvvetlerimiz iki ayrı koldan Eğret'e baskın yaparak Yunan kuvvetlerine ağır zayiat verdirir. Olucak köyü yakınlarında iki yüz elliye yakın süvarimiz şehit olur ama Yunan kuvvetlerinin kuzeye gitmeleri de engellenir. yirmi dokuz Ağustos akşamı Yunanlar Kızılcaköy sırtlarını ele geçirmek için saldırıya geçer ancak altmış dokuzuncu Alay Yunanları Aslıhanlar Ovası'na geri püskürtür. Böylece Yunan kuvvetlerinin yeniden birleşmesi ve Dumlupınar Kaplangı Dağları'nda yeni bir savunma hattı oluşturma gayretleri de boşa çıkar.
otuz Ağustos sabahı otuz beş bin kişilik Yunan ordusu Aslıhanlar Ovası'nda sıkışmış durumdadır. İkinci orduya bağlı Türk tümenleri Yunanları kuzeyden de çevirerek kuşatır. yüz beş topla yapılan bombardıman sonucunda Yunan ordusu bozguna uğrayarak Allıören'e kaçışır ve Ölüm Çukuru adını verdikleri bu alanda yaklaşık on beş bin ölü bırakır. Dumlupınar Ovası ile Banaz Ovası arasındaki boğaza çekilen diğer Yunan kuvvetleriyle de çok çetin çarpışmalar gerçekleşir. Başkomutan Meydan Muharebesi'nin zaferle sonuçlandığı anlarda Kaplangı Dağı da Türklerin eline geçer. Buradaki Yunan güçleri ise Banaz ve Uşak istikametine doğru kaçar. Büyük taarruz kazanılmıştır. İşgal orduları yakıp yıkarak İzmir'e doğru kaçmaktadır. Türk milletinin azmi ve kararı, istiklali tam bir devlete, çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'ne giden yolu açmıştır. bir Eylül bin dokuz yüz yirmi iki Cuma günü Başkomutan Mustafa Kemal, Muzaffer Türk ordusuna bir mesaj göndererek onları kutlar ve şunları söyler.
Büyük ve necip milletimizin fedakarlıklara layık olduğunu ispat ettiniz. Sahibimiz olan büyük Türk milleti geleceğinden emin olmaya haklıdır. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Ve Türk ordusu dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi ikide İzmir'e girer. Düşman denize dökülmüş, vatan kurtulmuş ve Türk milleti istiklaline kavuşmuştur. Dünya durdukça ve ebediyen.